Ay çıkardı.
Oğlum çıkardıysa nerede amına koyayım?
Ey gel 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 çıkardı çıkardı.
Amına koyayım sandalye almış.
Evet, ikinci doğumlarımız. Oo, 3. Kaçıncı geldi bu? Aha.
Amına koyayım nereden görüyorum be arkadaş?
Aa, bak işte.
Ana. Bu da nerede veletler?
Tamam bak işte demek istediğim olay buydu.
Bu onlar yalıyor galiba.
Ya şimdi hemen yalıyor, kurutmanın derdinde. Karnı ya.
Ha, demek ki bu ses bundan çıkıyordu.
Ha, şey doğum yapıyor ya. Evet. Evet, yavrularımız geliyor.
Ha. Başladı yemeye şeylere.
Galiba onu komple yiyecek abi.
Onlar yiyorlardı ya.
Ha, onu komple yiyecek. O çünkü o gidik tamam.
Hı.
Mı? Plasenta yiyor.
Ha.
Evet, şu an plasenta yiyor. Şu an plasenta yiyor.
Birazdan tüylenmiş lan, tüyleri de yiyor.
Gel gel komple yiyor plasentayı. Bu son. Bunun içinde de yavru var. Anne bak görüyor musun? Yavru görüyor musun? Hemen memeyi emdi bak.
Ha.
Ha, yapıştı memeye. Nereye attı onu? Dışarıya attı.
Titriyor bir şey var. Yine çıkıyor galiba. Ama alttan emiyorlar, onu mu titretiyor?
Tüylüyle yersen olursun.
Lan tüyleri çıkar.
Yedi plasentayı. Ama plasenta içinde yavru var ha. Bak gördün mü?
Onu da mı yiyor?
Onu da yiyor.
Oğlum yavrusunu yemez lan.
Yedi, yedi. Bak oluşmamış o. Aynen yeni yavru. Tamam bu kadar abi. Aynen bu.
Tamam, onu da yediğine göre iş bitmiştir. Diyor.
O sonuç onu bekliyordum zaten. Tamam bu tamam. Kaç?
Su vereyim mi lan, boğazına kalacak. İpne. Orada su var, sikik. Ağzına su verin. Sırtına bırak amına koyayım. Helal helal. Heh. Koçum ben. He, it tuvalete bak hele.
Nasıl emiyorlar görüyor musun? Bize göstermiyor ha. Yedi. Plasentayı yedi.
Yani yiyene kadar aklın karayı seçti garip. Kaç tane? 3 tane doğurdu. Müco.
Bir de orada 4. Ayşe şom ağzını yok öyleydi böyleydi. 4 tane olsaydı.
Tamam, kötünün iyisi dedik yani. 5 doğursa
Yani Allah Teala da 4, belki daha fazladır bilmiyoruz.
Yavrularımız doğum yaptı.
Oğlum yalıyor mu yine yiyecek bir şey mi buldu?
Yok yok. Son kalan şey de.
Vallahi yiyor lan.
Aa, son plasentayı da çıkardı.
Oğlum hiç miden bulanmıyor mu lan? Yerken. Senin miden aç.
Şimdi her yavrunun var ya bir yerden.
Bedava eti buldun götürüyorsun.
Daha çıkıyor ha.
Lan öteki yavruyu almadı altına.
Alırız onu şimdi dur. Onu alacağım şimdi onu da. Çıkaracağım onu da şimdi. Şu işleri bir bitsin.
1, 2, ben.
Dursana ben şimdi öteki yavruyu bir alayım.
Hala plasenta yiyor ya.
Aynen öteki yavruyu altına almamış. İyi dedim bak onu. Şimdi onların hepsini toplayacak oraya. Ha, o da emmeye başladı tamam. Ama ilk doğan yavru öbürlerinden büyük. Ha, devam ediyor herhalde doğum. Kaçıncı yedi bu? Gene geliyor. Bu onun şeyi.
A few minutes later.
Aha doğurdu bu. Bu da doğurdu. Bu da doğurdu.
Hani?
Aha.
O da doğurdu.
Hani onun tüyleri?
Ha. Oğlum hani tüylerini tuvalet. Yürü, eldiven getireyim bunun tüylerini yolalım lan.
Arkadaşlar
Ha?
doğum üstüne doğum dur.
Salak senin yapman gerekeni biz yapıyoruz. Gerizekalı. Ha? Fır fır fır. Bunu...
Sen hiç elini çıkarma oradan, bana böyle fırlattır, böyle ben alırım.
1 minute later.
Bu annemiz harbiden bayağı acemi çıktı. Ne yuva yapmayı biliyor, ne doğurmayı biliyor, ne yavrulamayı biliyor. Hiçbir şey bilmiyor. Her şeyi biz hazırladık. Yuvayı da ben hazırladım. Tüyleri de ben yoldum. Oldu olacak bir de ben doğuraydım. Ama buradaki annemiz doğumunu yaptı. Yavrularını emzirdi. Yuvayı hazırladı. Bebeklerimiz uyuyorlar. Sen kandıralı. Kandıralı o tüylerini yol. Vallahi gelsen ben yolarım. Biraz hunharca yolmuş. <laughs> Yapacak bir şey yok. Annemiz kendini temizliyor. Neyse arkadaşlar. Size iyi geceler. Gecenin 3.30'unda. Videolarımızın devamı gelecek. Şimdiden sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum.